Arkadaşlar hepinize selamlar. Sizlere bu videoda nasıl YouTube'da izlenmenizi artırabilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda ekranda mevcut YouTube videoları paylaşan bir kanal görüyorsunuz. Bugün bu kanalın herhangi bir tane videosunu seçeceğiz ve bu videosuna izlenme göndermeye çalışacağız. Sizler de en kolay şekilde nasıl izlenmenizi artırabilirsiniz, kanal istatistiklerinizi nasıl artırabilirsiniz, bunları öğrenmiş olacaksınız. Hadi hazırsanız videomuza başlayalım. Bu videoda sizlerle beraber S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye direkt ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla arkadaşlar herhangi bir şekilde YouTube kanal bilgilerimizi girmek zorunda değiliz. Yani tamamıyla şifresiz ve güvenilir bir şekilde kayıt olup geri gelip giriş yapabiliyoruz. Siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve kanalımızı geliştirelim. Öncelikle bu işlemi ücretsiz yapabiliyorsunuz. Ücretsiz yöntemleri videomuzun ilerleyen dakikalarını göstereceğiz. Şimdi ilk olarak hemen bir siparişimizi verelim. Bu yüzden tıkladık kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetlerin olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz platformlarda kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Seçim yapabilirsiniz keyfinize göre. Ben mesela buradan geliyorum ve YouTube bölümüne geçiş yapıyorum. YouTube'da izlenme, abone, beğeni, yorum, etkileşim, dört bin saat gibi farklı farklı seçenekler mevcut. Ben bunlardan YouTube izlenme kısmına tıklıyorum. Servis bölümüne tıklayıp buradan da bir tane servis seçeceğim. Garantililer var, normaller var, işte gerçek izlenmeler var, izlenmenin yanında beğeni ve yorum gelenler var. İstediğiniz gibi kafanıza göre kullanabiliyorsunuz bunları. Ben mesela bir tanesine tıkladım. Hatta şöyle bir tanesine tıkladım. Buradan herhangi bir tane videomu seçiyorum. Örneğin bu video mesela yirmi üç izlenmiş. Paylaş butonuna tıklayıp bağlantımı kopyaladım. Bunu gelip link bölümüne şöyle yapıştırıyorum ve atmak istediğim izlenme miktarını buraya giriyorum arkadaşlar. Mesela bu video için ben tam tamına üç yüz tane izlenme kazanmak istiyorum. üç yüz tane izlenmenin bakın fiyatı yaklaşık on T L gibi bir miktar tekabül ediyor. Hemen yazdım ve sipariş butonuna tıklayıp siparişimi vermiş durumdayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda siparişimiz verildi. Artık bizim bu videomuz üç yüz tane izlenmeye sahip olacak. Kolay bir şekilde bunları sizler de yapabiliyorsunuz zaten. Bu ve bunun gibi aslında birçok servis ve kategoride hizmetler var. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu işlem için isterseniz bakiye ekle kısmına geçiş yapıp bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Farklı farklı ödeme yöntemleri var. Dilediğinizi kullanarak bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Fakat satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizle birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Ve kazandığımız bakiye direkt arkadaşlar ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyoruz. Siparişler bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Ve destek sistemi bölümüne geldiğimizde herhangi bir konuda sorun yaşarsak buradan destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif durumda. Artık bizim bu kanalımıza üç yüz tane izlenme gelecektir ve kısa bir süre içerisinde hepsi gelmeye başlayacaklardır. Bir sonraki videoda görüşmek